Merhaba arkadaşlar. Bu sefer bu haritada genelde pek karşılaşmadığımız bir boss'la karşılaştık. Baş Gnoll Nöbetçisi diye. Baş Gnoll Nöbetçisi diye enteresan bir yaratık. Gnoll Lord'undan daha iri, daha sert vuruyor. Canı da Gnoll Lord'undan daha yüksek. Bakalım kesebileceğiz mi? Kesersek içinden ne attıracağız? Ona bakalım, deniyoruz. Şu gördüğünüz şu iri arada hoplayıp hoplayıp vuran şu arkadaş var ya. Saçları uzun, arkada toplu. Elindeki kılıç farklı, şöyle güzel bir kılıcı olan. Baş Gnoll Nöbetçisi denen arkadaş. Baş Gnoll nöbetçisiymiş. Baş Gnoll nöbetçisini kesecek. Şu anda bizi iyi tepmiyor. Tepmeden vuruyoruz. Canını bayağı indirdik. Şu kadar indirdik canını. Şuna bir çakalım. Baş Gnoll nöbetçisi. Ha, canı artmaya başladı. Şimdi canını dolduruyor. Şimdi vuruyoruz. <clears throat> Şey, skill'lerimiz biterse yine skill'leri dolduracağım. Oha. Sert vurmaya başladı. Canı azaldıkça çok sert vurmaya başladı. Baş Gnoll nöbetçisi. Canı şu kadar. İyi tepiyor, iyi hopluyor, iyi zıplıyor ya. Oha, öldürecek bizi. Pis vurmaya başladı. Öldürdü lan. Hayret lan, baş Gnoll nöbetçisine öldük. Çekilin lan bir şuradan çıkalım.
Heh, geliyor şu dallama. Şu dallamayla canı yeniden yarı, yarıya yaklaşmış ya. <clears throat> Şunu da açayım, şunu da açayım. Baş Gnoll nöbetçisini öldürelim artık. Çok pis vurmaya başlıyor. Canı azaldıkça hayvan gibi vuruyor. Öldüreceğim artık seni ya. Hadi ya. Hadi hadi hadi, az kaldı canı. Hadi hadi hadi. Ya geri tepmesek. Geri tepmeyen bir yerde olsak öldürmüş olacağız ama neredeyse. Canı hep bir kritik kalıyor. Artıyor ondan sonra arkadaş. Hadi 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 hadi. Çok az kaldı, çok az kaldı canı. Öl. Öldürdük. Baş Gnoll nöbetçisini öldürdük. Battan şunları da bir temizleyelim ya. Baş Gnoll nöbetçisi diye Gnoll Lord'undan daha üst, daha kuvvetli bir adam varmış ya. Vallahi Mart Yaksvar'dan daha güçlü Baş Gnoll nöbetçisi. Lord Gnoll'den, Gnoll Lord'undan daha kuvvetli yani. Okçuları da hiç sevmiyorum ya.
Baş Gnoll nöbetçisini kestik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi dayak yiyoruz burada ama. Hoşça kalın.